Çimencim, çok zayıflamışsın. Bak bunlar bitecek.
Sen de mi Sevilay abla ya?
Birazdan bal kaymak da geliyor.
Yandım ben.
Afiyet olsun.
Rahat uyuyabildin mi Çimen?
Çok rahat uyudum. Vallahi yukarı çıktım gibi bayılmışım Ömer abi. Aa, gece su içmeye kalktım. Siz burada sohbet ediyordunuz.
Geç mi yattınız?
Sohbet ettik biraz anne.
Ne güzel ya. Ben de evlenirsem böyle olmak istiyorum. Ya bazı çiftlere bakıyorum, yemekte birbirleriyle asla tek kelime konuşmuyorlar. Telefonlarıyla oynuyorlar.
Ama şimdi herkes telefonun şeyi kölesi oldu. Herkes böyle.
İşte Ömer abiyle annem öyle değil.
Biz farklı bir çiftiz Çimen. Allah herkese nasip etmez.
Öyle gerçekten. Ama tabii aşk önemli. Dostlukla beraberse güzel.
İkinci bahar olayı mı bu acaba? <laughs>
O ne demek o?
E çift dikiş anneanne.
Tövbe estağfurullah.
Aa.
Şimdi Ömer abiyle annem genç yaşta mutsuz evlilikler yaşamışlar ya, ikincisinin kıymetini bildiler.
Ha, ne ikincisi ayol? Bunlar kendileriyle iki defa evlenip ayrıldılar.
Akşam nereye gideceksiniz?
Çok güzel canlı müzikli bir restorana rezervasyon yaptırdım yemekle.
İyi eğlenin bakalım.
Çimen Hanım'ın hatırına gideceğiz artık, ne yapalım?
E olsun o kadar.
Hayatım ben Hakan'la bir buluşacağım. Sen de gelmek ister misin?
Yok canım, ben şimdi gelmeyeyim. Akşam zaten kızlarla çıkacağım. Kemal'den bu kadar ayrı olmak yeter bana. Sen niye gidiyorsun?
Ne olup bittiğine bir bakacağım.
Biri şu gizemli olaydan bana da bahsedecek mi?
Nilgün, Kemal'in yoğun bakım doktoru. Bahsetmiştim hani sana.
Ay kuzum ne güzel çıkmışsın.
Bak geçen hafta da buraya gittim. Annem atmadı mı?
Annen hiçbir şey göstermez.
Aa, Doğa arıyor. Alo efendim Doğa.
Çimen. Ya biz erken buluşalım demiştik ya. Ben evde çok sıkıldım, attım kendimi dışarı. Geleyim mi seni almaya ha?
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Öyle bir daraldım sadece. Ben geleyim, erken buluşalım biz. Annemle Işıl da sonra gelir zaten.
Ha. İyi tamam o zaman hazırlanayım ben.
Tamam. Ben yakınlardayım, yarım saate gelir alırım seni.
Tamam hadi bay bay.
Ne olmuş, bir şey mi olmuş?
Ya yok bir şey olmamış. Darlanmış biraz, erken buluşalım diyor.
Ha, bir şey olmasın da.
Hazırlanayım ben.
Hadi.
Çimencim, ben buradayım ya.
İyi ki varsın Sevilay abla.
Canım, aklın kalmasın. İyi gezmeler. Ablacığım, senin canın bir şey mi sıkıldı?
Hayır, yok bir şey.
Doğa? Bu ne be, çok güzel kırmızı.
Fatih'in özür hediyesi. Dün verdi de bugün ilk defa kullanıyorum.
Allah Allah. Yine ne kabahat işledi de sana araba aldı acaba?
Ay hiç sorma oraları. Konuşuruz, hadi gidelim.
Peki. Yani İstanbul'da her şeyi bıraktığım gibi desene.
Ama ben bıraktığın gibi değilim Çimen. Yani o kadar yalnızım ki. Uzun zamandır bu yalnızlıkta böyle debelenip duruyorum.
Erken dertleneceğiz belli oldu. Bak ne diyeceğim. Bizim kızlar Kuruçeşme'de harika bir mekan var diyorlar. Gidelim mi? Bayağı da piyasaymış.
Aa, <laughs> piyasa şart diyorsun.
Kızım ben bir senedir sürekli aynı insanları görüyorum. İçim sıkıldı. Gidelim. İki kokteyl içelim. Ben biraz kalabalığa karışayım.
E iyi tamam. Hadi istiyorsan gidelim madem.
Konum giriyorum.
Tamam.
Aa bak Sevilay, patlıcanı kıymayla köfte gibi sarıyor, gördün mü?
Yapalım.
Yapalım mı?
Yapalım yapalım ablacığım.
Biraz kestirmişim. Çok güzel geldi. Kemal nasıl?
Çok iyi. Mamasını yerken uyudu.
İyi, canım benim.
Kıvılcım Hanım, ben size şöyle güzel bir kahve yapayım. Analı kızlı karşılıklı için ha?
Vallahi şahane olur Sevilay'cığım. Ben de birazdan çıkacağım zaten.
Kahve mahve yapma. Sakın yapma bana.
Anneciğim, ne oluyor? Ne bu surat böyle?
Sevilay'ın haricinde kimse benimle oturup 5 dakika sohbet etmiyor. Şimdi iki arada bir derede kahve içip kaçacaksın.
Anneciğim ben hep evdeyim. Sadece bu gece dışarı çıkacağım.
Zaten sorun da bu. Aynı evin içinde konuşamıyoruz. Bana bak. Konuşamamaktan hastalığım azacak.
Anne sen şimdi durdun durdun bunu mu kurdun? Ya ev kalabalık, bak Çimen geldi. Niye konuşamıyoruz diyorsun? Biz hep konuşuyoruz.
Bu evde herkes kendi aleminde. Kimse benimle konuşmuyor.
<laughs> İyi tamam anneciğim. Hadi gel konuşalım.
Ya öyle acır gibi. Ben farkında değil miyim? Bu evde benden gizli fısır fısır bir şeyler konuşuluyor. Bak dün gece Ömer'le sabaha kadar konuşmuşum.
Ay anne yapma ne olursun ya. Bak bizim de kendimize göre dertlerimiz, sorunlarımız var.
Benim yok mu? Bak Çimen geldi diye dünya kadar yemek yaptım. Hiç oturmadım.
Ama gece çıkacağız dedik.
Bana kimse öyle bir şey söylemedi.
Tamam anneciğim peki haklısın. Özür dilerim. Kemal'e bakayım ben.
İşte böyle. Herkes kendi havasında bir afralar, bir tafralar.
Biz birer tane daha aynılarından alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Vale servisiniz var değil mi? Alkollü araç kullanamam.
Var efendim.
Tamam, süper.
Doğa, artık yeterince cesaretini topladıysan anlatmaya başla ne olur. Bak sende bir haller var, korkutuyorsun beni.
Yani anlatayım, anlatayım da nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Yine Fatih krizi değil mi? Abi adamın hayatımızdaki kaçıncı sezonu hala olayları bitmiyor ya.
Aynen.
Yine bir haltlar mı yiyor?
Yok. Yemiyor da ben çok mutsuzum Çimen.
Hayda. Niye?
Yani Fatih senin bildiğin gibi değil. Böyle farklı biri oldu sanki. Çok kaba, fazla kibirli. Ya sürekli insan içinde beni azarlayıp duruyor.
Altın araba çekmeyi biliyor.
Sözde özür hediyesiydi o da. Ama sonra bir arabalık canım varmış dedi. Sağ olsun onu da mahvetti.
Yuh. Al karşına konuş.
<laughs> Ya kızım dalga mı geçiyorsun? Sence konuşmadım mı? 50 kere konuştum, hiçbir şey değişmiyor. Yani ilk başta dedim ki böyle yaşadığı şeyler normal şeyler değil. Ağır şeyler yaşadı. Sen anlayışlı ol, sessiz kal. Ama artık tahammül edemiyorum ya. Yani iyi bir şey söylese de çok batıyor bana, anladın mı? Ben de yapıştırıyorum cevabı.
Herhalde canım. Yapıştır gitsin.
İyi de işte böyle de olmuyor ki. Böyle ömür mü geçer kediyle köpek gibi?
Ne o da doğru. Ha ne bileyim. Doğa belki de bu böyle bir süreçtir ya.
Zannetmiyorum. Fatih artık sevmiyor beni.
Ay yok artık canım. Arabeske bağlama sen de.
Yok vallahi. Yani böyle tartışırken hissediyorum onu. Suratında öyle bir ifade var ki sanki benden nefret ediyor. Yani içinde büyük bir öfke var, bir hınç var. Anneme söyleme ama annem haklıymış.
Ay deme öyle Doğa.
Bu iş başından yanlış demişti. Aşk insanın gözünü körleştirir. Aşkın geçince gerçeklerle yüzleşirsin demişti. Aynen öyle oldu.
Doğa, ben öyle işin uzmanı gibi konuşmayayım ama derler ya hani aşk evlenince yerini sevgiye bırakır diye.
Yani bizimkisi saygısızlığa bıraktı.
Bak sen şimdi o ilk zamanki uçuş uçuş halleri özlüyorsun ama o iş zor.
Evet. Zor ama ben o anları özlüyorum.
Ay daraldım ama. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bak sakın Fatih arama, seni mahvederim. Ver.
Ay yok canım saçmalama. Akşamın rezervasyonunu değiştireceğim. Bengi'ye gidiyoruz. Artık akşam bir saygım tanımız var.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi iki kahve içip kendimize gelelim. Akşam büyük eğlence var. Pardon.
İyi hadi bakalım.